Rahim. Suriye'deki Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin kaldığı yer maalesef sadece battaniyelerle ve çamurdaki evlerle yapılmış yerde kalıyorlar. Allah yardımcıları olsun.
Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin çadırdan ve battaniyeden kamufle ettikleri yaşam alanları. Burası mutfak. Şu gördüğünüz küçük alan mutfak.
Şu an Doğu Türkistanlı kardeşimiz ezan okuyor ve bütün evlerin oraya gidip ezanın sesini Doğu Türkistanlı kardeşlerimize duyuruyor.
Selamünaleyküm. Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz için başlatmış olduğumuz yardım kampanyamız sonunda onlara ulaştı. Kurbanlarımız. Yardım ve desteklerini esirgemeyen, getiren, götüren, gönderen herkesten Allah razı olsun. Bütün dostlarıma, bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun.